Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No, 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 no.
Ali evine git. Evine git. Evine dön. Evine git ve dinlen. Evine git Ali.
Şey gitmesem?
Ali evine gider misin?
Gitmeyeceğim.
Gideceksin. Aa.
Aa!
Ne bu ya?
Bıktım.
Ferman Hoca da orada. Ne der sonra?
Ya hayır, Ferman Hoca kendi çağırdı. Hadi.
Ferman Hoca beni mi çağırdı?
Evet.
Gel hadi koş.
Gel dese kapının önünde.
İyi misin?
Çok iyiyim.
Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Ve ne olur şu an bana beni anladığını söyle. Beni anladın mı Ali?
Anladım.
Anladın mı? Anladın mı? Ders vermeye çalışıyorum sana, anlamıyor musun?
Ben bu dersten hiçbir şey anlamadım.